İzleyiciler. Evet, sıradaki haberimizle Günebakan'a devam ediyoruz. Polislerin çalışma şartları iyileştiriliyor. Emniyet Genel Müdürlüğü, Kamu Denetçiliği Kurumu'nun tavsiye kararlarını dikkate alarak yeni bir çalışma başlattı. Çalışma, polise psikolojik destek verilmesi ve çalışma saatlerinin düzene konmasını içeriyor.
Kamu görevlilerinin 40 saat haftada çalışmaları gereken bizim polislerimiz asgari 45 saat, asgari diyorum, altını çiziyorum. Ama bazı yerlerde 60 saat, 70 saat çalışanlar da var.
Bir grup polisin çalışma şartlarından şikayet ederek Kamu Denetçiliği Kurumu'na müracaat etmesi üzerine harekete geçen kurum, polislerin çalışmalarını takibe aldı.
Psikolojik şeyden dolayı 2009 yılından 2014 yılına kadar 157 adet polis arkadaşımız intihar etmiştir. Ya bu çok büyük bir rakam. 3000'e yakın polisimiz de ruhi tedavi görmüştür. Bunlardan 2323'ü tedavi görmüş, 365 tanesi de görevinden ayrılmış. Bütün bunlar neticesi polisler sıkıntı içerisindeler.
Konuyu araştıran ve emniyet mensuplarıyla toplantılar yapan Kamu Denetçiliği Kurumu, şikayetlerdeki haklı konuların düzeltilmesi yönünde İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü, Maliye Bakanlığı ve Başbakanlığa tavsiyede bulundu.
Tavsiyemiz üzerine İçişleri Bakanlığı, Emniyet Genel Müdürlüğü'nden bir cevap geldi. Kurumunuzun tavsiye kararı doğrultusunda personelin çalışma koşullarına ilişkin iyileştirici düzenlemeler kapsamında tüm birimlerimizde yazılan emir yazı onay aşamasındadır. Yani bir hazırlık yaptıklarını, yukarıda da bir hazırlık yaptıklarını tekrar ifade ediyor. Rehberlik ve psikolojik danışma büro amirlikleri yaptığı çalışmaları anlatıyor. Kurslar verdiklerini anlatıyor. Bütün bu konularda yeni bir düzenleme yapmak üzere bir çalışma içerisinde olduklarını belirtiyor.
Kamu denetçisi Mehmet Elkatmış, gelinen noktanın memnuniyet verici olduğunu belirterek konunun takipçisi olacaklarını kaydetti.
Yeni düzenlemeye gidilmesi yönündeki Emniyet Genel Müdürlüğü'nün kararı da tabii ki bizleri de sevindirdi. Eminim ki iyi bir netice doğacak diye düşünüyoruz.
Memurluk hayali kuran gençler Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde farklı bir eylem.